La oyun açıkmış aşağıda. Hiç logosuna bile alışık değilim ki, açılmıyor bu arada arkadaşlar. Bu şey raporlama, oyun açık değil. Nerede? Bilgisayar- Ben kesin hacklendim bu arada ya. Bir dakika, görev yöneticisinden şunu bir kapatayım. Oyun zaten crash verdi orada, gördünüz. O şey benlik bir şey değil o. Ya da benlik bir şey, bilemem. Cyberpunk açık mı bir yerde? Değil. Tamam. Benim sahip olduğum oyunlar gelmiş. Açtım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim.